Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkesin böyle bir bilgisayarı olur ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Amin. Hadi videomuza geçelim.
Selamun aleyküm emlakçı bey. Aleyküm selam beyefendi, hoş geldiniz. Ee, emlakçı bey, ben bu evi almak istiyordum da. Yıllardır bu evi oğluma ve karıma almak için para biriktiriyorum. Bir pazarlık yapalım lütfen. Satın bana bu evi. Sizi kıracağıma kafamı kırarım daha iyi. Bu evi size altmış elmasa bırakıyorum. Neyse emlakçı bey, buyurun altmış tane elmas getirdim ben size. Evi alıyoruz biz. Hehehehe. Gelin bakalım. Bu evi başınıza yıkacağım pislikler. Gel oğlum. Gel. Eve bak be, ne güzel. Oğlum bak, ders çalışasın diye bilgisayar bile koymuşlar buraya. Tabi ara sıra oyun da oynarsın ama fazla oynamak yok, tamam mı? Hanım bak, burada mutfak var. Burada artık bize güzel güzel yemekler yaparsın.
Siz hiç merak etmeyin bey. Size çok güzel yemekler yapacağım burada.
Enayiler. T N T'den ev aldılar. Turuncu ev diyorlar bu eve. <laughs> Ulan ben şimdi bu evi patlatmaz mıyım lan? Geri zekalılar. altmış elmasa T N T'den ev sattım mallara. Evet. Şimdi patlatacağım bu evi. Hepsi yok olacak. Patlatıyorum. bir, iki, üç. Kaç kaç kaç. Ah, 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 her yerim ağrıyor lan. Ne oldu lan bana? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Burası neresi lan böyle? Sanki bir şey patlamış gibi. Tövbe tövbe. Ne oldu lan buralarda böyle? Ne garip bir yer. Neyse hemen gideyim buradan ya. Burası neresi ya? Hiçbir şey hatırlamıyorum doğrusu. Yürü ya yürü. Daha fazla durmayın burada. Hayri'nin hiçbir şeyden haberi yoktu. Patlamanın etkisiyle hafızasını kaybetmişti. Oğlu ve karısı patlamada ölmüştü. İşin garibi oğlunu ve karısını da hatırlamıyordu. Neyse şuradan çıkayım ya. Lan benim burada ne işim var lan? Ne garip bir yer. Akşam olmaya başladı. Hava yavaş yavaş kararıyor. Zombiler falan çıkacak az sonra. Benim acilen bir mekan bulmam lazım kendime. Yoksa bu zombiler beni öldürür. Öf öf. Nereye gideceğim ben şimdi? Dur şu yoldan bir gideyim ya. Şuraya atla. Şöyle düz gidelim, belki bir yere çıkarız. Of of. Yürümeye halim kalmadı ya.
Of. Dünden beri yürüyorum resmen. Aha! Bir köy lan. Bir köyün önüne gelmişim. Ulan bendeki şans kimsede yok anasını satayım. Oha! Neyse şu köyün muhtarıyla bir konuşayım. Selam dostum, merhaba. Ee, ben köyün muhtarıyla görüşecektim de nerede kendisi acaba?
Dostum kendisi arkandaki evde.
Ha? Bu mu muhtar?
Evet dostum o.
Tamam sağ olasın kardeşim. Görüşürüz. Şu muhtarla bir konuşayım da. Bu muhtar da ne ters ters bakıyor lan. Tövbe tövbe. Neyse. Selam muhtar emmi. Ee, ben bu köye yeni geldim de. Acaba ev falan var mı ya? Bir ev arıyordum ben.
Var evladım var. Kalmak için değil mi?
Evet muhtar, kalmak için de ee, bir şey söyleyeceğim. Bende hiç para yok ya. Acaba hani birkaç günlüğüne bedavaya kalabilir miyim ya? Söz veriyorum çalışmaya başlayınca ödeyeceğim.
Evladım hiç önemli değil. İstersen ömür boyu kal o evde. Hiç önemli değil.
Ne? Ne diyorsun sen muhtar? Ciddi misin?
Evet evladım şaka yapmıyorum, ciddiyim ya. İstersen sonsuza kadar kal o evde. Hatta al senin olsun.
Vay be muhtar. Sağ ol be. İnsan bu iyiliği kardeşine bile yapmaz. Ama sen bana böyle bir iyilik yapıyorsun. Sağ ol muhtar, sağ ol. Hemen eve gidelim mi muhtar? Göstersen bana evi.
Tamam evladım gel. Ben seni yeni evine götüreyim. Gel evladım gel. Hiç sorun değil evladım, hiç merak etme. Bak evladım, biz bu köyde çok yardımlaşırız birbirimizle. Herkes birbirine yardım eder. Sen de bundan sonra bu köyde kalacaksan sana da yardım ederiz yani, sıkıntı yok. Ama zamanı gelince sen de herkese yardım edeceksin, tamam mı?
Tamam muhtar tamam. Sen hiç merak etme. Ben de çok yardımseverim.
Tamam evladım hadi gel. Hemen şu ileride senin evin. Hem de bu köyün en güzel evlerinden. Gel evladım şuradan. Gel. İşte evladım. Yeni evin burası. Çok güzel değil mi?
Ama muhtar, biz sizin oturduğunuz evlere bak. Bir de bana verdiğin eve bak. Muhtar bu ev villa gibi. Sizin oturduğunuz evlerden daha güzel muhtar. Emin misin bu evi bana vermek istediğine? Şu eve bakar mısın? Ben hayatım boyunca böyle güzel bir evde oturmadım muhtar. Yani gerçekten çok güzel bir ev. İçerisi de bayağı güzel gözüküyor muhtar. Emin misin sen bu evi bana vermek istediğine?
Bak evladım, bu ev köy halkı tarafından yapıldı. Yani burada kimse para göz değildir. Herkes oturduğu evin kıymetini bilir. Bu köye sen yeni geldiğin için bu evi sana hediye ediyorum evladım. İstediğin kadar yaşayabilirsin. Canın sıkılınca da çeker gidersin.
Tamam mı evladım?
Muhtar, ver elini öpeyim muhtar lütfen. Hayatı boyunca bana kimse böyle iyi davranmadı. Ver elini öpeyim.
Estağfurullah evladım, estağfurullah. Buyur geç. Bundan sonra bu ev senin. İstediğin kadar yaşa. Hadi evladım kal sağlıcakla, ben gidiyorum. <laughs> Geri zekalı. Hehehe. Yine tuzağıma düştü. Ulan karısı ve çocukları öldü. Bir şunu öldüremedim ya. Neyse bu sefer ölür herhalde. Ona kaktüsten bir ev verdim. Uyurken dikenleri batar ve ölür. <laughs> Harbiden aptal bu adam ya. Neyse ben evime gideyim.
Vay be! Bu ev artık benim. Şu eve bakar mısınız arkadaşlar? Bu ev şerefine beş bin like gelir mi? Gerçekten çok güzel bir ev. Dur şöyle içerisini gezeyim biraz. Bahçesi bile var be. Maşallah maşallah. Çok güzel. Yeşil renk bir ev. Gerçekten çok güzel. Şu eve baksanıza arkadaşlar. Neyse şöyle içeri gireyim de. Oha! Mutfağı var, televizyon var. Duş almak için yer bile var. Tuvaleti de var. Ama dışarıdan içerisi gözüküyor. Ben burada tuvaletimi yaparken nasıl yapacağım? Aman boş ver be. Çaktırmadan yaparım. Bedavaya ev bulmuşum, daha ne istiyorum? Gerçekten çok güzelmiş. Şuraya baksanıza, buzdolabı bile var. Maşallah maşallah. Şöyle dışarıdan bir daha bakayım ya şu eve. Gerçekten çok beğendim. Tasarımı harika. Bu evi yapan gerçekten çok yetenekli birisiymiş. Neyse. Şöyle içeri gireyim de. Harika bir ev ya. Şurada biraz televizyon izleyeyim ben. Bir sürü de kanal var ya. Oha! <laughs> Ulan benim bu evde hiç canım sıkılmaz ki. Lambaları da var. Oo! Her şey var ya evde. Yatak bile var. Tamamdır. Evi gerçekten çok beğendim. Bundan sonra bu evde yaşayacağım. Ama köy halkına da yardım edeceğim tabii ki. Neyse. Şuradan biraz yemek yiyeyim de. Havada kararıyor yavaş yavaş zaten. Sonra da yatar uyurum. Ertesi günde çalışmaya başlarım. Köye yeni gelenlere yardım falan ederim. Şu buzdolabına bir bakayım da ne yemekler varmış. Biraz yemek yiyeyim ya. Ha? Bu ne lan böyle?
Kaktüs. Allah Allah. Böyle bir yemek ismi daha önce hiç duymadım. Acaba güzel mi? Tadı güzeldir belki de. Bir deneyeyim ya. Şu fırına koyayım da azıcık ısınsın. Tamam, ısınmıştır herhalde ya. Şuradan alayım da. Şöyle tabak var mı acaba buralarda? Şöyle şuraya... Aha, buldum. Tamamdır. Tabak da buldum. Şöyle koyayım. Otur. Yemeğim hazır. Yiyebilirim artık. Şunu yavaş yavaş yiyeyim de. Oh! Yemek de gerçekten güzelmiş ya. Neyse ya. Akşam da olmaya başladı. Herkes evine gidiyor. Ben de şöyle az bir şey televizyon izleyeyim. Sonra da yatar uyurum ya. Bakayım bugün televizyonda neler varmış.
Son dakika sayın seyirciler, son dakika. Herobrine'in yeni planı bu kaktüsten evde yaşayan insanı öldürmek. Bu kaktüsten evi alan kişi yakında ölecek. Herobrine'in planı bu. Sayın seyirciler, sakın bu tuzağa düşmeyin. Herobrine'in tuzağına düşenler ölüyor.
<laughs> Herobrine'a bak sen. Kaktüsten ev satıyormuş. Ulan anca aptallar alır lan kaktüsten evi. Lan bana bedavaya verse o evi almam. Hayatta almam. Kaktüsten evde ölürüm çünkü. Ama benim, benim evim gerçekten çok güzel ya. Şu eve bakar mısınız arkadaşlar? Ulan yeşil yeşil. Yaprakları bile var evimin. Neyse. İyice gece oldu. Ben de yatayım uyuyayım.
Hehehehe. Eğer ki kaktüsü yediyse az sonra zehirlenir bu gerizekalı. Daha yeni yeni etki etmeye başlar. Neyse hemen şuradan gideyim de beni görmesin.
Lan! Lan ne oluyor? Lan! Lan karnımda sanki bir şey var. Karnıma bir şey batıyor. Yardım edin, ölüyorum. Yardım edin. Ölüyorum, yardım edin. Kimse yok mu?